Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak. Şimdi arkadaşlar ilk başta karakterleri ve evimi tanıtacağım. Ondan sonra dizi çekerim belki diğer videomda. Bilmiyorum. Şimdi birinci kata gidelim. Bence ilk karakterleri tanıtayım, sonra evi tanıtayım. Öyle daha hızlı olur. Bu arada dizi ya yarın gelecek ya da başka bir gün. Bilmiyorum. Bir de arkadaşlar ben ilk başta telefondan çekeceğim. Ondan sonra ben tablet alacağım yeni. Onu o zaman çekeceğim. Şimdi arkadaşlar evim bu arada çok sade. Linçlemeyin lütfen. Kimseden de çalmadım. Öyle kafama göre bir şeyler yaptım. Şimdi ilk karakterleri getireyim. Bir dakika, bir hepsine kıyafet giydireyim de öyle getireyim. Kötü duruyorlar şu an. Şimdi arkadaşlar tanıtacağım ama bir kişi aşağıda kaldı. Onu da burada bulabilirsem. Bulursam şimdi getireceğim. Ha, buldum. Bu. Şimdi tanıtmaya başlayayım. Bu Sude arkadaşlar. Ha, bu arada neden YouTube kanalımın isminin Sude olduğunu sorgulamayın. Çünkü kendi ismimi paylaşmak istemediğim için Sude koydum. Hem de başrol oyuncunun ismi Sude. Şimdi arkadaşlar bu Sude evin en küçük kızı. Bu Emir. Pardon, bu Arda. Bu evin en büyük oğlu. Bu kadının ismi Selin. Bu anne karakteri. Bu baba. Bu da Emre. Emre ile Emir bence uyuşuyor diye koydum. Bu da Canan arkadaşlar. Canan da evimizin temizlikçisi ve hizmetçisidir. Sonra köpeklerimizin adı Chico ile Kiko. Bakayım daha tanıştıracak birileri var mı bir? Ha, bu da evimizin cücisi, cücüğü. Bunun adını bilmiyorum ama adı ne olsun? Chico ile Kiko'muz var. O da bu, o yüzden bu da ne olsun? Chico, Kiko, Miko. Miko olsun buna. Ya da yok ya. Cüci olsun bu. Cici. Cici cici. Cici olsun cici. Cici yatıyor burada arkadaşlar. Onu rahatsız. Lan. Sigma Sigma boy. Neyse. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi eve geçeceğim. Karakterleri bir çıkartalım hemen. Evden. Ay. Bu arada arkadaşlar daha tanıtacağım karakter yok. Ama bunların bir de arkadaşları var. Mesela bu. Bunun adı Can. Bu Nergis öğretmen. Bu tanımıyoruz onu. <laughs> Sonra bu Elay. Bu şey. Emir'in eski kız arkadaşı.
Bir dakika, bir kız arıyorum şu an. Başka bir yerde mi acaba? Ha, burada. Bu da bunun kardeşi. Bunun adı da neydi bunun adı? Ha, bunun adı da Alya. Böyle arkadaşlar. Bu Nergis öğretmen. Nergis öğretmene gözlük yakışmaz. Neyse. Saç ona çok yakışır, evet. Neyse. Şimdi ev turuna geçelim. Birinci kattan başlayalım. Arkadaşlar ben bir de tablet alacağım da tabletten video çekeceğim size. Oradan dizi çekeceğim. Oradan nasıl uygulamayı, nasıl Toca Boca'yı yüklediğimi de gösteririm Playmods'tan. Ya tabii herkes gösteriyor ama yine de ben de göstermek istiyorum. Neyse. Şimdi başlıyoruz. Bu arada benim asansörüm doluydu, boşalmış. Niye öyle olmuş bilmiyorum. Şimdi böyle bir girişimiz var. Böyle otursunlar diye böyle bir şey yapmışım. Boş kalmasın diye tabii ki de. Şöyle bir ışık koymuşum. Burası salon. Burada temizlik malzemeleri falan var. Bence şunlar çok saçma oldu. Şu tablo tarzı şeyler ama boş kalmasın diye mecbur. Sonra böyle bir mutfağım var. Waffle var burada da. <laughs> Durun onu katayım şuraya. Böyle bir mutfağım var. Mutfak biraz dağınık. Onu düzelteceğim. Oha! Çaydanlığın içine fare çıktı. İlk defa <sighs> çaydanlık kapanmıyor. Kutu kapanmıyor pardon. Sonra böyle bir bahçesi var. Bahçe boş. Devam ediyoruz. Şimdi ikinci kata geçelim arkadaşlar hemen. Bu arada arkadaşlar çekim yani direkt telefonun çekimini Mobizen adlı bir uygulamadan çekiyorum. Lazım olur. Kullanabilirsiniz siz de. Zaten Play Store'ya yazınca çıkıyor direkt. Mobizen yazın çıkıyor. Neyse şimdi devam edelim. Sonra arkadaşlar böyle bir yer var. Burada Sude'nin oyuncakları var. Bu Sude'nin şey bu arada odası. Burada sulukları vardı bir sürü. Ya burası çok kötü oldu. Aldırış etmeyin siz. Boş verin. Sonra böyle bir yerim var. Burası Sude'nin odası. Şimdi devam ediyorum. Bu işte burada yatıyor. Benle yatıyor. Bazen abiyle yatıyor. Burası Sude'nin odası. Böyle makyaj şeyi var. Sonra böyle bir dolabı var. Burada bir sürü çantaları var. Bu telefon çantası bu arada. Sonra yine bundan var. Burası ebeveyn odası. Böyle bu babanın dolabı. Çok az kıyafeti var çünkü yarısı abinin dolabında. Sonra böyle bir şey var. Bir dakika, abinin dolabı nerede? Neyse işte o annenin dolabı. Sonra burada çantaları var yine. Burada annenin makyaj malzemesi var kocaman. Burada hiçbir şey yok. Koymadım. Neden bilmiyorum. Burada işte Chico ile Kiko yatıyor. Burası lavabo. Bu şeyin Cici'nin banyosu. Tuvaleti pardon. Bu da son olarak Emir'in, pardon Arda'nın Ay ben kaç kere Emir dedim acaba? Emir değil. Ben neden Emir dediğimi de açıklayayım. Ben şimdi ben video çekmeden önce bu karakterin adı Emir'di. Sonradan Arda koydum. Neyse işte böyle Arda'nın da dolabı boş. Tam kıyafet almadım. Bu arada Arda yoktu bu evde. Sonradan eklendiği için yani kızın malzemelerini ona vermek zorunda kaldım. Mesela bu çanta. Neyse işte bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diziyi bekleyebilirsiniz. Diziyi hemen göndereceğim. Bu arada arkadaşlar telefon kalemi almayacağım. Var zaten benim bir tane. Ya o da şey böyle tam güzel değil. Ben onu size de shorts videosu atarım. O böyle tam istediğim gibi bir kalem değil. Ama oynatıyor. Trendyol'dan aldım. Kaç TL olduğunu bilmiyorum. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi karakterler gelsin ve üstlerini değiştireyim. Hepsini uyutmam lazım. Çünkü dizide hepsi uyanacak, uyanarak başlayacak. Şimdi ilk başta kızımı giydiriyorum. Çık bakayım baba. Ay babaya giydirdim. Bu arada arkadaşlar şunları belirteyim. Annenin ve babanın üstündekiler iş kıyafetleri. Yanlışlıkla giydirirsem bana yorumlarda belirtin. Yanlışlıkla yani evde giyilecek kıyafet olarak giydirirsem özür dilerim. Tamam. Şimdi anne ile baba, en son Arda. Şimdi Arda'yı da odasına göndereyim. Anne ile baba genellikle aynı pijamaları kullanıyorlar. Yani aynı derken aynı kıyafeti değil. Aynı pijamaları yani şunları. Bu. Hatta bir dakika arkadaşlar ben bir şeye bakacağım. Arkadaşlar bu normalde herkese iyi 4 tane yok. Yani 2 tane bundan, 2 tane de o anneye giydirdiğim kıyafetten yok. Ama benim şansıma ikisi de geldi. 4 tane yani aynı şeyimden oldu. Mesela kızımda da var. Bak bu oğlumda da ve kızımda var. Ay, oğlumda ve babada var. Bu da annede ve kızında var. Bakın kızındaki gitmediyse göstereyim. Ha, burada. Bakar mısınız? Bir de arkadaşlar şu elbise çok güzel değil mi? Bir Sude'ye deneyeyim bakayım. <gasps> Sude çok tatlı oldu. Ama rengini belki beyazlatabilirim. Belki böyle de kalabilir, bilmiyorum. Ama ten renginin siyah olması benim bir hoşuma gidiyor. Neden? Hiçbir fikrim yok. Şimdi Sude uyuyacak. Sude uyumadan önce glossunu sürer. Sürmezse unutmuştur. Göz bandını takalım.
Bu kadar da arkadaşlar. Şimdi aileyi de uyutalım. Arda'da sıra. Arda'ya da bunu giydirmeyeceğim. Bunu yok ya da bunu. Hangisini bunu giydiririm. Bu arada arkadaşlar okul kıyafetleri burada değil. Bir dakika, okul kıyafetlerini seçeyim. Bu okul kıyafeti burada dursun. Bu değil. Bu okul kıyafeti değil. Bu da okul kıyafeti. Bu ikisi okul kıyafeti olacak. Bu olmayacak. Bunu buraya koyalım. Şimdi Arda da uyuyor. Ay, sesime bir şey oldu. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diziyi bekleyin. Ama tableti ne zaman alacağım belli değil. Eğer almazsam diziyi önce çekerim. Yani geç alırsam diziyi önce çekerim telefondan. Ama eğer alırsam tabletten çekerim. Bu arada önerdiğiniz bir marka var mı? iPad aç, hepsi olur. Çünkü iPad'e hileli, yani hileli yüklenmiyor. Benimki hileli bu arada. Hileli yüklenmiyor. O yüzden sordum. Dur Canan ablayı yatırım ama Canan ablanın odası yok. Bir dakika, aşağıda boş oda varsa Canan ablayı oraya oda yapabiliriz. Nasıl fikir? İyi fikir. Hadi 11 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, yapmayacağım. Ona da belki bir sonraki videomda yapabilirim. Bilmiyorum. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.